Değerli velilerimiz, değerli öğrencilerimiz, bugün itibariyle ara tatile girmiş bulunmaktayız. Şimdiden hepinize iyi tatiller dilerim. Yaşadığımız bu süreç hepimiz için zorlu bir süreç olmuştur. Dünyayı etkisi altına alan bir virüs ile mücadele etmekteyiz. Virüsün etkileri eğitim öğretimde olumsuz etkilemiştir. Bu süreçte okulumuz örnek bir okul olmaya çalışmıştır. Sizler için en güzel ders programını, en güzel sınav programını, en temiz okulu sunmaya çalışmıştır. Sizlere sunduğumuz ders programlarında ve sınav programlarında sınav sonrası ve okul sonrası derslerinize çalışabilecek, spor yapabilecek, kitap okuyabilecek, özel kurslara gidebilecek vakitler ayırdık. İnşallah bunları layıkıyla değerlendirdiğinizi düşünüyorum. Tatil sonrası da aynı şekilde sizlere sunduğumuz bu fırsatları lütfen iyi değerlendirin. Değerli velilerimiz, değerli öğrenciler, ayrıca yüz yüze eğitim başlamadan önce okulumuz pandemi kuralları ve tedbirleri kapsamında son derece hassas davranmıştır. Okulumuzu layıkıyla temiz bir okul, güvenli bir okul olarak hazırladık. Tabii ki bunlar siz velilerimizin destekleriyle olmuştur. Çocuklarımızın da bu dönemde genel itibariyle pandemi kurallara uyduğundan çok memnunuz. İnşallah tatil sonrası da sizlerden bu kurallara layıkıyla uymanızı bekliyorum. Sevgili çocuklar, sağlık her şeyin başı. Bu sebeple pandemi kurallarına gerek evde, gerek sokakta, gerek okulda uymaya devam ediyoruz. Değerli velilerimiz, bu ara tatilde okulumuzu genel bir temizliğe sokacağız. Temizlik sonrası tekrar dezenfekte edip öğrencilerimizin tatil sonrası hizmetine sunacağız. Bu açıdan gönlünüz rahat olsun. Sizlere şimdiden tekrar iyi tatiller diliyorum. Ayrıca bu zorlu süreçte okulumuzun örnek bir okul, gerek uzaktan eğitim, gerek yüz yüze eğitimde son derece katılımlı ve çok az olumsuzluklar yaşatarak eğitim öğretim faaliyetini sürdürebilen bir okul olması açısından öğretmen arkadaşlarımıza gayretlerinden ve çalışmalarından dolayı sizler adına, çocuklarımız adına teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar iyi tatiller diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Ah yaktın beni.